Merhaba arkadaşlar, bana güzel bir teklif geldi. Kariyerde FIFA 23'te oynuyordum biliyorsunuz. Katar'dan güzel bir milli takım için teklif geldi. Ve ben de bu teklifi kabul etmek istiyorum. Sizin gözleminizle artık imzamı attım. Teknik direktör olarak sizi aramızda görmek güzel diye bana yorum geldi. Şimdi maç saati geliyor. Adana Demirspor ve Ankaragücü maçı sizlerle.
All eyes on one man in fantastic form and the top scorer in the league. Can he add to his tally today, live on EA TV?
Adana Demirspor'la karşılaşmamız var arkadaşlar.
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Süper Lig'de
I'm Derek Ray on the commentary gantry, and sharing duties with me today, Stuart Robson.
takımımız yerlerini alıyor.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Güzel koreografiler Adana Demirspor'da.
Stuart, what are you expecting to see?
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play. If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability. I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Süper Lig'de bu hafta.
And the lineup for the home side.
Well, in this shape, if their wide players stay high up the pitch and get enough of the ball, it's a very attacking lineup. But if they drop too...
Evet, maçımız böyle başlıyor. Dakika 13.
Moving forward effectively.
Atağımız Brett savunmayı zorluyor.
He must finish!
Sol ayağıyla mükemmel bir gol. 1-0 öndeyiz.
Opportunity it is.
Kayarak müdahale olmuyor. İkinci pozisyon. Arkadan takip eden
And there it is! An almost intuitive piece of finishing.
Ankaragücü golü buluyor. 2-0 sayın seyirciler.
Good effort here.
Yokluyoruz. Kaleleri adeta
Well, he was a long way from goal, but that didn't seem to bother him.
ama top az farkla dışarıda.
Well, he won't...
Görüntüler ikinci yarıdan. Dakika 55.
Chance to finish.
Tekrar kaleye doğru.
And a goal to increase their advantage to 3.
Kaleci uzanıyor ama yakalayamıyor.
Can they be stopped?
3-0.
Oh, it might be.
Adana Demirspor atak şansı yakalıyor.
And the keeper's delighted to see that sail well over the bar.
Top maalesef kaleyi bulmuyor.
Goal kick. And time for the change.
Bu ara ikinci yarı oyuncu değişiklikleriyle Adana Demirspor kalemizi zorladı.
Real chance.
Bir şut denemesi daha maalesef olmuyor. Dakika 87.
Oh, Big opportunity. And there it is, a goal, but will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
Güzel bir gol atıyorlar. Kalemizde durum 3-1.
Kevin Rodriguez.
Maçın bitimine saniyeler var. Dakika 90. Dakika 90.
Can he get one back?
Savunmada büyük hata. Adana Demirspor
Oh, another goal! You just cannot keep them down, and it sets up a furious finish.
durumu 3-2 yapıyor ama maalesef puan alamadan dönüyorlar. Maç sonu röportajımı da dinleyelim arkadaşlar.
Some questions regarding the match?
Evet. Beritz bugün attığı iki golle takımın kahramanı olduğunu gösterdi. Nasıl yorumluyorsunuz diyor geldi bana. Ne diyelim? Bireysel performansı bağlı harika bir performans diyeyim. Bugün sahanın yıldızıydı. Ancak Ankaragücü taraftarı takımın her şeyi üstünde olduğunu bilir. Maçı kazandınız ama Adana Demirspor son golüyle farkı kapatmayı başardı. Defansınızı geliştirmek için neler yapacaksınız? İyi bir ders oldu diyeyim. İdeal bir durum değildi ama skoru koruduk ve kazandık. Neden böyle olduğunu ayrıntılı bir şekilde inceleyip analiz edeceğiz. Adana Demirspor maçı son dakikalarında gol bulunca sonuçla ilgili endişe duydunuz mu diyor bize. Endişeli değildim diyeyim ben. Son anlarda gol atmalarına rağmen biz öndeydik. Hiç endişelenmedim. Oyuncuların maçı istediğimiz sonuçta tamamlamayı başardı.
Thanks, that's all the questions we have for you.
Teşekkürler. Başka sorum olmayacak. Arkadaşlar bir sonraki maçta, bir sonraki derbide görüşmek üzere. Puan durumuna bir bakalım. Şu an lideriz Ankaragücü olarak. İkinci sırada Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Başakşehir, Trabzon, Antalya ve Adana Demirspor olarak gidiyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.